Esselamu Aleyküm sevgili izleyenler. Türkistan Haber Bültenimize hoş geldiniz. Ben Muhammed Ali. Bültenimizde Doğu Türkistan'da yaşanan gelişmeler ve önemli başlıklarla karşınızda olacağız. Dikkatiniz ekranlarımızda olsun.
Çin, Kanada halkını kandırmaya çalıştı. Çin'in yayın organı China Günlük Gazetesi'ne göre on altı Temmuz'da Urumçi ve Kanada'da eş zamanlı olarak Xinjiang'la ilgili meseleler konulu bir basın toplantısı düzenlenerek Kanada halkını ve basını kandırmak için bizim Xinjiang yaxşı yer propagandası yapıldı. Doğu Türkistan'daki Xinjiang hükümeti ve Kanada'daki Çin Büyükelçiliği tarafından ortaklaşa düzenlenen toplantıda Doğu Türkistan'daki sözde Xinjiang hükümeti Genel Başkan Yardımcısı Erkin Tunyaz ve bazı dini şahsiyetler Uygur halkının sözde istikrarlı durumu, gelişimi ve dini uyumundan bahsetti. Kukla yetkili Tunyaz konuşmasında her zamanki gibi safsatalarını sürdürerek Doğu Türkistan'daki köle işçi siyasetini meşru göstermeye yönelik olarak ekonomik, sosyal kalkınma ve insanların geçim kaynakları konusunda benzeri görülmemiş başarılar elde edildiğini savundu. Toplantıda Doğu Türkistan'ın doğal manzarası, kalkınma başarıları ve insanların mutlu yaşamını yansıtan propaganda filmi yer alırken, Çinli yetkililerin yanı sıra bölgede kurulan milyonlarca insanın zorla tutulduğu ceza kamplarıyla ilgili sözde mesleki beceriler ve eğitim merkezi mezunları kendilerinden aşırılık fikirlerinden kurtulma ve mesleki becerileri öğrenerek harika deneyimler kazandığını, bununla normal bir yaşam sürdürdüğünü dile getirdi. Ve birkaç dini figüranlar da bölgede inanç özgürlüğünün serbest olduğunu, her millet halkının milli kültürünün ve dini inançlarının Çin yasalarıyla güvence altına alındığı hakkında yalan ifade vermeye zorlandı. Gözlemciler Çin'in Doğu Türkistan'daki soykırımı örtbas etmek için çalıştığını, oysa yurt dışında yaşayan Doğu Türkistanlıların ailem nerede gibi basit sorularına bile cevap veremediklerine, aile fertlerinin sebepsiz yere tutuklanması, cezaevlerinde ve kamplarda şehit edildiklerine ilişkin konulara açıklık getirmek yerine Doğu Türkistan halkını zoraki ifade vermeye mecburladığı ve uluslararası topluma kandırmaya çalıştığını vurgulayarak kamp tanıkları ve uluslararası raporların Çin tarafından düzenlenen bu tür aldatmaca organizasyonları çürüttüğünü ve artık kimsenin Çin'e inanmadığını kaydetti.
Çin, Doğu Türkistan'daki propaganda gücünü arttırıyor. Çin'in organ yayını Tanrıdağ haberine göre Çin Komünist Partisi Doğu Türkistan'da sözde Xinjiang'a yardım çalışması kapsamında tüm radyo ve televizyon kurumlarına yönelik yeni bir seferberlik başlattığı bildirildi. Haberde Doğu Türkistan'daki Çinli yetkililer on beş Temmuz Perşembe günü Urumçi'de Xinjiang Radyo ve Televizyon Kurumu'na özel bir toplantı düzenlediği ve toplantıya Çin Merkezi Halk Radyo ve Televizyon İstasyonu Başkanı ve Merkezi Komite Üyesi Mang Dong, Başkan Yardımcısı Tian Wen, sözde Xinjiang Hükümeti Çin Komünist Parti Komitesi üyesi kukla yöneticiler ve Çin Propaganda Daire Başkanı katıldı. Toplantıda Çin Merkezi Halk Radyo ve Televizyon Kurumu tarafından sözde Xinjiang'a yardım kapsamında daha da ilerlemek ve genişlemek için harekete geçilmesinin gereği vurgulandı. Toplantıda konuşan Tian Wen ayrıca Doğu Türkistan'da bir medya merkezi inşa etmek, acil müdahale radyo sistemi kurmak ve sözde Xinjiang'ı Çin kültürüyle zenginleştirme ana hedefini asas alarak radyo ve televizyon yayınlarında ulusal kimlik ve ortak bilinci teşvik etmeye odaklanma talimatı verdi. Toplantıda bazı il, ilçe radyo ve televizyon bürolarının plan çerçevesinde kırsal kesime özel T V programları ve belgeseller hazırlanarak ulusal kimliğin benimsenmesine hizmet edilmesi ve hazırlanan içeriklerin Doğu Türkistan'ın dört bir yanına ulaşması için geniş çapta dağıtılmasının altı çizildi. Uluslararası basında çıkan haberlere göre A B D'nin Çin'in bölgede yaşayan Uygurlar başta yerli halklara yönelik soykırım yaptığını açıklamasının ardından Çin rejimi kendi içinde ve yurt dışında propaganda çalışmalarını yoğunlaştırdığı ve buna ciddi yatırımlar yaptığı biliniyor. Gözlemciler Çin rejiminin Doğu Türkistan halkının ideolojisini zorla değiştirmek, Çinlileştirmek ve Doğu Türkistan'daki terör politikasını gizlemek için yalan yanlış bilgilerle kamuoyunu aldatmaya çalıştığını ve bu minvalde amacına ulaşmak için tüm propaganda sistemlerini seferber etmeye başladığını kaydetti. Çin'in Uygur Türklerine yönelik zulüm politikaları A B D, Hollanda, Kanada, Litvanya, İngiltere, Çek ve Belçika parlamentosu tarafından soykırım olarak kabul edildi ve daha pek çok ülke Çin'in eylemlerinden ciddi bir şekilde rahatsız olduğunu dile getiriyor. Hemen bütün uluslararası kuruluşun gündemine giren Doğu Türkistan meselesi hala bazı ülke tarafından görmezden geliniyor. Ayrıca Birleşmiş Milletler, A B D, G yedi ve NATO üye ülkelere Çin hakkında ciddi endişe taşıdığını ifade ederken, Çin hükümeti dünya kamuoyundan toplama kamplarındaki Uygur Türklerinin gerçek durumuna dair tüm verileri gizliyor. Aynı zamanda da bölgedeki insanlık dışı uygulamalarını sahte ve çarpıtıcı bilgilerle veya baskı etkisi altındaki insanları zoraki ifade vermeye mecbur ederek yalanlamaya çalışıyor.
Oysa etnik ve kültürel ayrımcılığa ve insan hakları ihlallerine, dahası soykırıma maruz kalan Doğu Türkistanlılar ucuz iş gücü olarak Çinli şirketlerde çalıştırılıyor. Müslüman kadınlar kısırlaştırılırken dine ait her şey yasaklanmış durumda. Öte yandan Birleşmiş Milletler'in resmi verilerine göre Pekin idaresinin soykırım uyguladığı Doğu Türkistan'daki toplama kamplarında iki milyondan fazla Uygur Türk'ü rızası dışında tutuluyor. Bu sayı kamp tanıkları ve Çin kaynaklı belgelerde ise sekiz milyon insanın dönüşümlü olarak alıkonulduğunu gösteriyor. Uygur gençleri serbest dövüşte başarı elde etti. on sekiz on dokuz Temmuz tarihleri arasında İstanbul'da Esenler Spor Salonu'nda düzenlenen serbest dövüş müsabakasına katılan Uygur gençleri üstün başarılar elde ettikleri bildirildi. Türkiye Muay Thai Federasyonu İstanbul Şubesi tarafından düzenlenen müsabakada onlarca sporcu yeteneklerini sergileyerek rakiplerini mağlup ederken Doğu Türkistanlı Ataman Spor Kulübü'nden on iki oyuncunun katıldığı müsabakada Abdülaziz ve Talha Hamza isimli iki Uygur dövüşçü ayrı ayrı ikinciliği kazandı. Uygur sporcular ağırlıklı olarak kırk beş ve seksen beş kilogram kategorisinde yarıştı. Bunlardan on yedi yaşındaki İmran Abliz seksen kilogram, Merdan Abliz seksen beş kilogram ve İhsan Abliz altmış kilogram kategorisinde yarışırken İkram Abliz, Abdullah Abdüsselam, Pehirdin Abdülmecid, İbrahim Abliz gibi Uygur sporcular yeteneklerini sonuna kadar sergiledi. Müsabakayla ilgili muhabirimize konuşan Ataman Spor Kulübü antrenörü Halit Ataman, yarışmaya katılan sporcuların öğrendikleri becerileri tam anlamıyla uyguladıklarını, öğrencilerinin yarışmada azim ve güçlerini mazlum Doğu Türkistanlılar adına gösterdiğini belirtti. Ataman gelecek planları ve beklentileri hakkında şunları söyledi. Uygur halkının gördüğü zulmü ve Doğu Türkistan davasını uluslararası toplumda tanıtmak için, gençlerin fiziksel uyumluluklarını geliştirmek için, aynı zamanda Uygur Türk'ü çocukların spor alanında yetiştirilmesi için, nihai olarak Uygur Türk'ü sporcuların büyük yarışmalarda boy göstermesini sağlamak için bu tür projelerin önemsenmesini hedefliyoruz açıklamasını yaptı.
Efendim bültenimizi burada noktalıyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Ayrıca kanalımıza abone olarak bizi destekleyebilirsiniz. Yarın aynı saatte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.